Çok ilginç bir ders yaptınız bugün Bay Keating.
Eğer sizi şaşırttımsa özür dilerim.
Özür dilemen gereksiz. Çok ilgi çekici buldum. Biraz usullere aykırıydı ama...
Öyle mi?
Sanatçı olmayı itelerken biraz tehlikeli iş yaptın John. Kendilerinin Rembrandt, Shakespeare veya Mozart olmadıkları anladıklarında senden nefret edecekler.
Sanatçılardan değil, serbest düşünürlerden konuşuyoruz.
<laughs> 17'sinde serbest düşünürler. <laughs>
Garip, seni hiç şüpheci düşünmemiştim.
Şüpheci değil. Gerçekçi. Saçma umutlarla dolu olmayan bir kalp göster bana, işte bir mutlu insan diyeyim sana.
Cidden hür olabilmek içinse umutlar eğer, her zaman olduğu gibi her gayrete değer.
Tennyson'dan mı?
Hayır, Keating.
<laughs>
Hey, kütüphanede eski yıllıkları buldum.
Ver bakayım.
Dinleyin, futbol takımı kaptanı, okul yıllığı editörü, Cambridge'e kabul edilmiş. Ayrıca Ölü Ozanlar Derneği Başkanı.
Her şeyi yapabilecek biri.
Başkan mı? Bay Keating korku veren biriymiş.
Ölü Ozanlar Derneği neymiş?
Bilmiyorum.
Ben de görebilir miyim?
Burada bahsetmiyorum.
Hey delikanlı. Yemekten sonra gel beni gör.
Bay Keating. Bay Keating. Efendim?
Bir şey söylesene.
Kaptan, bizim kaptan.
Beyler.
Eski yıllığa bakıyorduk.
Aman tanrım. Hayır, ben değilim bu. Eski Helton öğrencisi bu. <laughs> Ne tanrım.
Ölü Ozanlar Derneği nedir?
Şimdiki idarenin bundan hiç hoşlanacağını sanmıyorum.
Neden? Neydi ki?
Beyler, sır saklar mısınız?
Tabii.
Ölü ozanlar yaşamın özünü emmeye kararlıydılar. Her toplantının başında kitap okurduk bizler. Eski bir Kızılderili mağarasında toplanırdık. Değişerek Thoreau, Whitman, Shelley gibi büyüklerden parçalar okurduk. Hatta kendimizinkilerden de toplantı ilerledikçe şiirlerde sihirlenirdi sanki.
Yani oturup birlikte şiir mi okurdunuz?
Hayır Bay Overstreet, sadece şiir değil. Bizler bir Yunan teşkilatıydık, duygusaldık. Şiiri okurken dudaklarımızdan dökülürdü sadece. Tadı dillerimizde kalırdı. Ruh, kılıç, kadın ve tanrı yaratılırdı beyler. Fena bir vakit geçirme değil, öyle değil mi ha?
Teşekkür ederim Bay Perry, güzel bir hatıra bu. <laughs> Yakıver onu. Bilhassa resmimi.